Renkler. Olağan bir günde, karanlıklar içinde, uzayda avare dolaşan ışık. Nereye çarparsan çarp, gözümü açmazsam olamazsın herhangi bir renk. Gözüme görünürsen eğer, gökyüzünde bulutlar, güneş, yağmurun kırdığı ışık, ayrışmış renkler. Denizde dalgalar, derinlikler, rüya gibi renkler. Yeryüzü renk renk. Kaldığı kadarıyla bitkiler, ormanlar. Ah ah, göz alabildiğine beton ormanı. Beton renkler, kirli renkler. Ve canlılar, candan renkler, ayrı ayrı karakterler. İnsancıklar sokaklarda, kendi çıkmaz sokaklarında, İş telaşı, aş telaşı, aşk telaşı. Yukarıda değişen renkler, aşağıda çeşit çeşit insan telaşı. Telaşlar, renkler. Herkesin kendi renkleri, mordan veya kızıldan ya da arasından da ötede renkler. Görebilene çeşit çeşitler. Görünmez bir ressam fırçasında ruh darbeli Ekru, samimi Türkuaz, paylaşılmaz Yavruağzı, aşık sıklamen, cilveli Fuşya, gaddar Fildişi, haris Vermilyon, bilinmez Sinoper, bilgiç Eflatun, görmesem de bildiğim yeşil ötesinde müsilaj, turuncuda gizli darbe izi, çeşit çeşit renkler, hayat tuvalinde ayrı ayrı darbeler. Çoğu kez telaffuz edilmezler. Zaten dumanlı şehirler üzerinden görünmezler. Olağan bir günde, karanlığın çok ötesinde, milyonlarca ışık yılı ötede, bilinmez bir gözce, bazen yanı başımızda da ve bilindik sanılan gözlerce de öyle. Samanyolu'nda, güneşgillerin dünyasında, beyazla birleşmiş, ötesi o gözlerce önemsiz renkler. İsmail Altay.